Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun. Allah razı olsun.
Allah'ım iyilik sağlık versin.
Kolay gelsin. Nerenin enginar?
Enginar burada Aydın'dan, Gölhisar'da.
Çobanlar. Çobanlar. Ver bakalım bir kilo. Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne var ne yok? Bamya nerenin? Nerenin mısır? Sakarya mı? Adana. Şu bamyadan bir tane daha mı alsak acaba ya? Orada var. Dur. Biberler kızarmaya başlamış artık ya. Merhabalar, nasılsınız?
Hoş.
Bir gün çay içmeye gidelim.
Gidelim.
İyi, gelelim biraz.
Tamam, gel. Sayın Bakanım geldi.
Ne haber?
Abi hoş geldiniz.
İyi misin?
Nasılsınız?
Sağ ol kardeşim.
Diyarbakır'a gitmiştik. Maçı gittik orada. Aynı statta maçı izledik. O yıllar.
Sayın Bakanım her zaman her yerde.
O yıllar Spor Bakanı.
Beraberiz her zaman. Elinize sağlık. Maşallah. Maşallah.
Hayırlı işler.
Kolay gelsin. Hayırlı günler.